Kalista iyi ya.
Sen Jinx falan al dedim de.
Jinx solo queue'da çok şey değil bence. Ben hyper carry build'ı kasıyorum Kalista'ya zaten.
Öyle mi diyorsun?
Kraken, Lethal Tempo bayağı iyi oluyor.
What are you?
We are the spear of vengeance. We come for you,
Dünyanın en iyi AD carry'si. O ama benim işte, o yüzden demedim.
Tamam, ben de ikinci olayım.
İkinci olabilirsin.
Aha.
Okey, olur.
Q açtım bu arada. Okey mi?
Olur, olur. Şu çalıyı erkenden girebilirsek belki level 1 all-in bakabiliriz. Ama Ignite yok ya, yok. Vazgeçtim.
Hmm. Bariyer falan almış zaten.
O kuş.
Kuştan başlar herhalde.
Ben leash atamayız ya. Yok yok ya.
Bence de atmayalım. Kuştan başlasın.
Ashe karma var, direkt bitiyor lane bence.
Hmm. Direkt pushlayalım mı?
Olur. Pushlayalım burayı. Level 2 olup şey yapalım.
Okey.
W atacağım bu arada level 2'de. Basic vuralım aynı target'a.
Hı hı. Tamam. Var mı sende, ben mi atayım?
Ben atacağım.
Okey.
Zaten buradan başladı bence de.
Hmm.
Neyse atalım.
Evet ya. Buradan başlamış. Yok muydu lan he?
Bastım. Okey, güzel. E yok, E yok, E yok, E yok.
Okey.
Tamam.
Ben keseriz sandım, o yüzden heal'ladım.
Zor ya bir şey. Şöyle kesebiliriz ama.
Ah ya, şu Q. <laughs> Şu Q'ları bir tuttursam.
Buna da basic basic.
Okey, vurdum.
Nice.
Nice. Vuruyorum buna. Gitti mi?
<laughs> Ne gitti?
<laughs>
Bu arada Minyon öldükten sonra E'yi çekebildim. Ölmüştü yani. Bir tuhaf oldu orası. Burada ya Hecarim. Oynayışlarından bence bir tık belli.
Gibi. Aynen. Top side'da da değil baksana.
İyi oynarsak 3 ve 2 yapma ihtimalimiz var ama yapmayalım.
Topta da yok. Heal'ım yok ama ya. Riske atmayalım.
Hecarim top, Hecarim top. Bunlara bakabiliriz. Bak bakalım.
Okey.
Ashe'e bak, Ashe'e bak. Basic vur.
Verdim speed. Vuracağım. Range'e girerse.
Buna da vur.
Bunda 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 bunda. Vurdum onu. Al kill.
Güzel. Pushla buraya.
Nice.
W fena oluyor. Sen fazla vuruyorsun böyle. Zaten Lulu'nun kendisi vuruyor. Üstüne benim şeyle bayağı OP oluyor.
Evet.
Bu wave'i de hızlı pushlayalım.
Biri mi geliyor?
Bura wardlu mudur?
Cheese'lesek mi ya?
Freeze'liyorlar, gel bakayım. Cheese de burada. Girme.
Girmeyeyim mi?
Hı.
Görmedi bence.
Bir anda, bir anda.
Ha, go go. Go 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 go. Kes bir anda.
Ölmedim ya.
Aa, ne oldu?
Ne bileyim, Q kaçtı. Burayı dive'larız yine ama ya.
Evet ya, kesebilirdik. Ultiyle diyeceğim.
Birden fırlattım, sonra öldük mü, double kill verdik.
Okey. Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen, bana da öyle geliyor. 6 oldum bu arada.
Dragon'a gitsek ölüyor muyuz?
Hecarim şeyde.
Aa, gel gel.
Kaçıyor.
Oo. Döndüm döndüm döndüm.
Aa, çek beni, çek beni. Dön dön dön.
Yok ya. Okey, güzel.
Çekseydin ya beni. Keserdik direkt.
Keser miydik? Bence kesemezdik.
Ha. Karmayı keserdik ya.
Yok. Flash da kaçıyor sanki.
Var mı flash'ı?
Attı zaten. Demin attı. <laughs> Şurada ward var mı yukarıda?
Ben burada. Nerede?
Şurada. Şimdi attı.
Attı.
Gel gel.
Aa. <laughs> Niye atladın biz?
<laughs> Base haram bize.
<laughs> Aynen ölene kadar buradayız.
Ölene kadar, ölene kadar. Tabii canım.
Aynen aynen.
Cleanse'im 10 saniye. Ya ölene ya öldürene kadar buradayız.
Okey.
Takım gelsin ama artık bir Viego geldi. Kaç kaç kaç. Ulti mi yedin?
Allah ben öldüm.
Ben saldım seni.
Yok ulti yemedim de. Yok kaçtım ben bu arada.
Aha, bura belki savaşılabilir.
Oynayın çocuklar.
Gel gel gel, savaş buraya.
Bizim takım nerede?
Bilmiyorum ki. Ben de öldüm.
Öldün sen de. Tamam biz öldük.
Karma aldı shutdown en azından ya.
Öldük mü yine ya?
Niye hep soru işareti pingi geliyor? Taliyah oynuyoruz. Taliyah'nın yürümesi gerekmiyor mu? Şuradan ulti mi attım ben sana?
Push alıp yürümesi gerek.
Gel bakayım.
Attın.
Allah.
Ananı. <laughs> Bir dakika ben nereye uçtum ya? <laughs> Aa. Ya ne yapmam lazım? Bu çekiyor beni. Benim kamera burada kalıyor. Space'e falan mı basmam lazım? Hiç atmadım ki Kalista ultisi.
Vallahi bilmiyorum ki. <laughs>
Of ya, hep Kalista oynadığım için şey support tarafı olunca yapamıyorum ya.
Ashe ulti attı mı orada? Attı galiba, değil mi?
Düşüneyim. Bence atmadı.
Bence attı.
Attı mı diyorsun?
Ya atmasa da vurdu adamlar bu arada.
Sorun değil ha.
Ölüyorum. Savaş savaş gel.
Yok yok. Ölmedin ölmedin. Nice, çok iyi. Arkada bu arada TP için wardlar var. Şu, hem burada hem burada ward var.
Bir şey olmaz ya, gel.
Şeyim yok. Temizleyicim yok. Haberin olsun.
Öleceğimiz varsa.
Bence TP yiyeceğiz direkt ya.
Aa, attı attı attı.
Neydik bile. Sana.
Karmadayım bir tık.
Ultim falan var benim. Bastım sana da bu kadar oluyor. Aa heal'lıyorum lan.
Tamam.
Aha. Lan bu ne?
Oo, double TP.
Bir tane daha geldi.
Tamam, sen kaç sen kaç, okey burası gayet.
<laughs> Tamam ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Ya bu ne ya adam.
Sen de mi öldün?
Kled ultisi. Ah.
Bizim jungle neyse, okey okey.
Tamam. Okey okey ya.
3'e 2 miydi? Ya Ashe de ver, tamam ama double TP aldık bence Word.
Belliydi ya bu arada. Yapalım.
Hecarim'i görürsek direkt şey ultisi o a.
Korkutuyor bu beni ya. Çok korkunç.
Sana fok a. Hadi birimiz de bir kere de bizim takım TP atsın ya.
Hadi buffladım seni. Heal attım. Oyna abi buraya.
Allah kahretsin ya. Çık çık çık.
Ne oldu? Emin mi istedin?
CC. Yo, CC yedim.
O.
Öldün mü?
Yok yok, ölmem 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 bu.
Tamam yavaş oyna, yavaş oyna, alacağız burayı, yavaş oyna. Heal atıyorsun ya sen, ben onu bekliyorum.
Tamam. Okey. Aa, çok iyi.
Ver bir tane bir şey.
W'm var, W'm var. Bir.
Bunu kes.
Nice. Tamam.
Bunda bunda bunda.
Bunda bunda bunda.
Okey.
Nice, çok iyi.
Hı hı. Gel gel, dur dur.
Bu ne?
Allah.
Maymun yaptım onu da. Tek attı bana ya. Bir saniye ultim attım. E hadi. Ya ben çık. Ananı. Allah Allah. Tamam, çok iyi. O çok iyi, çok iyi. Direkt kazandık oyunu. <laughs>
<laughs>
Adam bana nasıl vurdu bu arada ya? Ölmemem gerekiyordu bak. 100 canım falan vardı. Bir tane auto atağına öldüm adamın. Ne alayım şimdi?
Şey değil mi? Ya aslında şey, Mikael bayağı iyi olabilir ya. Cleanse yetmiyor.
Flowing Water almayayım mı?
Bence Mikael al.
Sandağın var ya.
Bence Mikael daha iyi.
Okey, okey.
CC yemezsem zaten bence beni öldüremiyorlar. Bana bir tık bakıyorlar şu anda da.
Geliyorum bakalım.
Ben kötü kaldım galiba.
Sana baya bakıyorlar ya. Ben koşuyorum da.
Ultisi var, öleceğim muhtemelen.
Öldün muhtemelen. Yes, öldüm.
Abi salın beni.
Okey.
Kled ulti attı. Donmuş yürek de güzel olamaz mı?
Aa.
Bence Randuin en iyisi. Frozen Heart da oldu.
Niye Randuin?
Ya Randuin HP falan da veriyor. Bilmiyorum. Yanındakilere basıyorsun şey oluyor ya bir de. Damage'ları falan düşüyor.
Hecarim falan baya aynen onda.
Ya her şeyi veriyor yani. 5 kill var. Kane'imiz 0-1-1 oynuyor bu arada. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya.
Maymun yaptım.
Oyna oyna oyna, Bravin. Bravin.
Çok iyi, çok iyi. Ulti falan var daha.
Aa ölmedi mi? Tamam giriyorum ben tekrardan.
Ölmedi.
Eşe bakıyorum, eşe bakıyorum.
Go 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 go. Var her şeyim, var her şeyim.
Tamam yavaş oynayacağım biraz. Girebilirsin, girebilirsin şuraya.
Girdim, girdim.
Oh.
Çok iyi. Vereceğim, W vereceğim. Verdim, verdim, go.
Ya.
Yok ya, ölmüyor adamlar.
Too deep. Adamlarda da karma var çünkü. O da böyle hızımız basıyor.
Bu da böyle bir karakter.
Bizimkiler ama çok, bir tek ben orada iş yaptım bu arada ya. Duralım burada.
Evet, direkt iki kişi oynuyoruz oyunu ya zaten fark ettiysen. Geliyorum.
Evet. Buraya mesela Kayn main Taliyah ulti niye atmıyor şu anda?
Vallahi hiçbir fikrim yok ya. Ultim var, ultim var.
Yani TP geldi.
Zıplattım.
Şunu da kes, TP'ye dön sonra.
Tamam, keselim bunu. Her şeyim var, her şeyim var, her şeyim var.
Tamam dön bunu.
Tamam dön.
Ver hızımız bir şey.
Okey.
Bunu yakalayamayız ya.
Yok ki, yok ki.
Okey.
Helal. Tamam, Taliyah yardım etti ya.
Şey sanki böyle bot koymuşlar bizim takıma. 3 tane.
Farmlıyorlar. <laughs>
Gerçekten öyle ya. 15 kill olan bir oyunda nasıl 0-1 istesen oynayamazsın lan. Elin falan çarpar yani skill'e.
Ben dedim adama OTP misin? O yüzden mi kaynalıyorsun? Yok dedi. İşte böyle oluyormuş OTP olmayan kardeş. Aa, ne yapıyor?
What is he doing? Ama karşısı da bir şey yani böyle.
What the fuck?
What the fuck is he doing ya?
What the fuck is this guy doing man?
Ben giriyorum ya.
Okay, öldü.
Artık. Sen ölürsen ben de ölürüm.
Aa, maymun yapamadım adamı. Flash attı kafama.
Belki zaten maymun olduğu içindir.
Aha, gelin Allah aşkına gelin şuraya ya. Gelin ya, gelin tıklayın.
Allah aşkına şu ultiye bas kardeşim.
Şu mouse'a tıklayın be.
Basacak basacak. Ben güveniyorum çocuklara. Çocuklara güvendik.
Tamam. Vision'a mı gittik?
Gittik gittik. Nasıl gittik? Ben gidemem önden valla.
Şöyle mid'den pushlayalım önce.
Mid'den bir push alak aynen.
Pushla pushla, oraya girme hiç. Oraya girmeye hiç gerek yok. Ben de bakın.
Okey.
Buradan devam edeceğiz şimdi.
Sendeyim ben sendeyim.
Şu birden yok, tamam devam et.
Yok yok yok.
Şuradan bakabiliriz. Bir saklan şurada.
Bakabilirim. Tamam baktık.
Birden baktım. Mikael de olsun elin.
Yok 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 yok.
Tamam yok yok güzel.
Tamam şeyi aldık. Botu alıyoruz.
Botu alıyor gibi. Biz de mid'e vuralım bir tık. Birden buna döndüm.
Bot. Dön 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 dön. Sendeyim. Çek beni çek beni.
Ben ultim var. Ultim var. Kes bunu, kes bunu, kes bunu. Ultim var, korkma, korkma.
Beni çek beni çek çek beni çek beni çek.
Tamam.
<laughs> Öldüm.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oynat burayı, oynat burayı. Oynat, oynat, oynat.
Tamam basıyorum bir şeylere de öldüm ben. Çok geç çektim beni. <laughs> Tamam güzel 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 yendik.
Baitliyordum ya ben orada. Kendine ulti multi atarsın diye düşündüm de o yüzden çekmedim.
Yok ya ben direkt sana baktım orada.
Neyse yine kazandık ağır.
Neyse neyse. GG GG. Ama ben farklı hesapladım sen farklı hesapladın orada.
Evet, o zaman miscommunication olmuş. Ulti mi attık sana direkt böyle lapsiye girdik.
Aynen. Laps diye ben ama duvara atarım onu muhtemelen.
Hadi öyle. Mikael var mı? Aa! Mikael var mı?
Var var var.
Tamam oynuyorum ben.
Var var.
Hecarim bana ulti atacak.
Oyna oyna oyna.
Oyna oyna oyna, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Tamam ben şey yaptım. Attım sana ulti.
O ölüyorum, ölüyorum. Var mı?
Bastım Mikael'e bastım.
Oo!
Kes hepsini kes hepsini.
Oo! Penta ver.
Helal! Helal kes onu kes kes.
Ölüyorum, ölüyorum.
O ölmüyor ölmüyor ölmüyor.
Ah tamam okey.
Kes onu. Helal.
Senin şey ne? Grandmaster mısın sen?
600'üm şu an.
Kayn 11K vurmuş hasar.
<laughs> Yeterli yeterli.
O da ayıp olmasın diyedir muhtemelen ya.
Kafi.